Evet kıymetli izleyicilerimiz, Türkiye'de iki bine yakın şubesi olan OSES Çiğ Köfte Göle'de hizmet veriyor. Göle şubesinin sorumlusu Ahmet Budak şu anda Gölelere hizmet etmeye çalışıyor.
Evet efendim.
Ee, çiğ köfte ya alışık değil toplum.
Öyle.
Açtıktan, siz açtıktan sonra talep nasıl?
Yani Göle'de çiğ köfte eksikliği vardı. Kültür eksikliği de vardı daha doğrusu. Biz e, açtıktan sonra birazcık daha kültür açısından Göle'nin insanlarına katkıda bulunmaya çalıştık. O sesin çiğ köftesinde kaliteli çiğ köftemiz lezzetlidir.
Hı.
Göle'nin insanları da sevmeye başladı, yemeye başladı. İlk etapta fiyatlarımızı olduğunca kar marjı düşük bir şekilde e, o seviyede alıştırmaya çalıştık yani.
Alıştırdınız. <laughs>
Öyle söyleyelim yani kar marjını düşürerek insanlara aşıladık.
Hı hı.
Alıştılar, sevdiler. Yani günlük hijyenik şekilde soğuk havalı araçlarla geliyor. Yani kaliteli bir şekilde bir hizmet sunuyoruz arkadaşlara. Tüm herkesi bekleriz.
Şey, ilk açılış günde mesela ortalama kaç kişi geliyordu? Sonra kaç, ne kadar arttı?
Ee, ilk etapta çok bir açılış gününden bir yoğunluğumuz vardı. Sonra sonra alışa alışa güzel bir yerlere geldik.
Ev siparişleri oluyor mu?
Ee, ev siparişi, dışarı siparişleri saat on ikiye kadar, gece on ikiye kadar hizmet veriyoruz.
Evet. Şöyle. Şimdi bize bir tane bir köfte yapar mısın yani?
Öyle Mustafa.
Bakalım çiğ köfte nasıl yapıyoruz?
Tabii yapalım. Şöyle marulumuz, domatesimiz, turşumuz hepsi bol bir şekilde. Kesinlikle azdan çoktan kaçmayarak soslarımız var. Nar ekşi sosumuz. Şöyle atıyoruz. Doritos isteyene Doritoslu çiğ köftemiz var. Kaliteli, lezzetli, temiz, hijyenik bir şekilde insanlara sunuyoruz ürünümüzü şu şekilde.
Peki. Dedim, ilk dürümü şeye verin. Bu yönetmen arkadaşımıza verin, Turan Bey'e. Peki efendim. Ee, ne diyorsun müşterilere, bir şey diyor musun?
Müşterileri her zaman bekleriz. Temiz ve hijyenik şekilde de işimizi yapmaya devam ediyoruz. O sesin kurucusu olan Osman Yaşar, Ramazan Yaşar.
Aha.
Onlara da çok teşekkürlerimi sunuyorum. Onların attığı temelin devamını getirmeyi temenni ediyorum. Kendim olsun, çalışma arkadaşlarım olsun. Göle için hijyenik, temiz bir şekilde inşallah bugün değil yarına kadar da uzamak istiyoruz. Hani bir temelin üstüne kat çıkmak istiyoruz doğrusu. Hani sonuçta Osman Yaşar ve Ramazan Yaşar'ın vermiş olduğu bir lezzet var ortada.
Hı hı.
Ha bizim görevimiz bu lezzeti canlandırmak, bu lezzetin üstüne lezzet katmak. Elimizin emeğiyle, elimizin temizliğiyle bu şekilde devam etmek istiyoruz.